Herkese merhaba. Bu hafta büyük bir karambit yapacağız. Aslında daha da büyük yapabilirdik. Bilmiyorum bunun artık büyüklüğü nasıl olur. Çok kestiremedim. Şimdilik yeterli gördüm. Eğer yani gerek görülürse, istenirse ileride çok daha büyüğünü de yapabiliriz ama bir duvar süsü olarak düşündüğüm için çok da abartmaya gerek yok diye bu büyüklüğü şey yaptım, uygun gördüm. Yoksa istediğimiz herhangi bir boyutta da alabiliriz. Şimdi ilk olarak şablonu nasıl birleştireceğinizi anlatayım ben size. Şablonu 1'den 9'a kadar şey yaptım, numaralandırdım. Şu fazlalıklarını aldıktan sonra görüyorsunuz şurada biraz fazlalık var. Onları aldıktan sonra diğer parçayla üst üste getireceğiz. 1, 2, 3 diye, daha sonra da alttan 4, 5, 6 diye şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye sıra sıra birleştireceğiz. Daha sonra bütün parçalarımızı çıkartacağız. Evet, şablonlarımız şu anda hazır. Şimdi bu şablonlarımızı mukavvanın üzerine çizeceğiz. Öncelikle bir masamızın üstünü boşaltalım.
Evet, şimdi şu büyük parçamızdan iki tane hazırladık. Bunları kenara alalım. Bununla daha sonra işlemimizi yapacağız. <coughs> Şu parçalardan da 6'şer tane. 6 bundan, 6 da bundan çıkarttık. Yapacağımız işlem ilk olarak bunları şu şekilde 3'e 3 yapıştıracağız birbirine. Daha sonra bunları 3'e 3 yapıştıracağız. Şu şekilde. Biraz kuruduktan sonra şu parçamızı alacağız. Bunun üzerine, diğerini de bunun üzerine olacak şekilde beyaz tutkalle veya başka bir yapıştırıcıyla yapıştırıp bu iki parçayı kenara alıp bekleteceğiz. Üzerine de tabi fazla yamulmasın diye, iyi yapışsın diye kitap eklersek, birkaç tane kitap üzerine koyarsak iyi olur. Şimdi hemen o işleme başlayalım. Daha sonra asıl ana parçayla yapacaklarımıza başlarız. Şimdi diğer yuvarlak olmayan parçamızı, onu da yapıştırmaya şimdi daha mantıklı buldum. 3 tane de şu parçamızdan buna yapıştırıp işleme devam edeceğim. Daha sonra aynı işlemi diğerine de yaparız. İkinci parçanın yapımını göstermeyeceğim. Yalnız şöyle bir uyarı yapmam gerekiyor size. Hem de bu bayağı önemli bir uyarı. Eğer şu sapın aynısını şuraya alıp şu şekilde üçünü yaptıktan sonra şöyle birleştirdikten sonra yapmanız gereken çok önemli bir ayrım var. O da şu. Şöyle üçü birleştikten sonra bu üçünü yapıştırırken sorun yok. Ama üçünü yapıştırdıktan sonra şu şekilde çevirin. Şöyle birbirine bakacak şekilde. Ondan sonra şu üç parçamızı sıra sıra üzerine yapıştırın. Yani şu şekilde. Neden diyecek olursanız, diyelim ki birinci parçada yaptığınız gibi şunun gibi bunları da buraya yapıştırdınız.
Ana gövdeye parçaları yapıştırma işlemine geldiği zaman bunu güzelce yapıştırırsınız. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama iş bunu yapıştırmaya geldiğinde ters yapıldığı için bu şekilde kalıyor. Veya bu şekilde oluyor. Yani ne oluyor? Şu içteki detaylar yüzeye yapışıyor. Ama az önce dediğim gibi bu parça bu şekildeyken siz üçlü şu halkalı bölümü yapıştırdıktan sonra yüz yüze bakacak şekilde ayarlayın. Şöyle karşılıklı. Ondan sonra bunu yapıştırın üzerine. O zaman da bu tarafa gelecek. Bu da arka tarafına hiçbir sorun olmadan yapışacak. Evet, şimdi bu parçayı da size tarif ettiğim gibi aynı yön şeyine dikkat ederek yapıştırıyorum ve bu yapıştırma işlemini de göstermiyorum. Çünkü bundan bir fark yok. Gereksiz yere videoda uzatmanın anlamı yok. <clears throat> Evet, şimdi şu çöp şişlerden şey yapacağız. Bunu sertleştirmek için bir iskelet oluşturacağız ama yani bunu şey yapmanıza gerek yok. Atıyorum şu şekilde aralıksız yapmanıza gerek yok. Şöyle arada ufak boşluklar da olabilir. Buradaki amacımız sadece bir iskelet olması ve bir miktar sağlam durması bıçağımızın. Yani başka bir amacımız yok bu konuda. Şimdi bir de şunu yapalım. Bıçağımızın şu uç kısmını şöyle hafif içeriye doğru bir miktar inceltelim. Ya bunu şey yapacaklar yapsın. Benim gibi aynalı karton kullanacak olanlar yapsın. Aynalı karton kullanmayacaksanız eğer bu işlemi yapmayın. Yani sadece boyayacaksanız, boyama işlemi yapacaksanız bu inceltmeyi yapmayın. Evet, şöyle bir iskelet yeterli olacak. Yani tamamen şeyli kaplamanın hiçbir anlamı yok. Böyle bir iskelet bizim için yeterli. Şimdi diğer parçamızda bunun üzerine yavaş yavaş şey yapacağız. Sıcak silikonla yapıştıracağız.
Evet, iskeletimiz gayet iyi oldu. Sağlam. Şimdi şu bıçak kısmını keselim renkli kartonumuza. Bunu istediğiniz renkte şey seçebilirsiniz. Karton seçebilirsiniz bunu yapmak için. Ben şey kullandım. Ya daha doğrusu kullanacağım. Aynalı karton. Onu da kırmızı olarak belirledim. Evet, şu renkte. Şöyle parlak kırmızı. Şimdi bunu da yaparken öncelikle şeyi alalım. Şablonumuzu alalım. Şablonumuzun şu bıçak kısmını sadece çizeceğiz. Çizerken de bunu bir ters bir düz olarak çizeceğiz. Yani bir bu yüzünü bir de öbür yüzünü. Çünkü yine şeydeki sorunun olmaması için anlattığım bu yönlerin denk gelme sorunu olmaması için. Şimdi tam tersi yönde şu şekilde çizeceğiz. Şimdi kesimimizi almadan önce yapmamız gereken bir işlem de var. O da şu. Şey kısmımızı, uç kısmımızı şöyle şey yapalım. Biraz geniş alalım. Aynı şekilde burayı da. Bunun çok ölçüsü yok. Zaten yapıştırdıktan sonra bu bölümü kesip atacağız. O yüzden geniş alın biraz. İlk olarak bu parçamızın şu sırt bölümünü kırmızı renge boyayalım.
Şimdi şu sap kısımlarını şeye boyuyorum. Siyaha boyayacağım. Ben bu durumlarda şeyi tercih ediyorum. Bali'yi tercih ediyorum. Çünkü yapıştırma gücü oldukça yüksek. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra şu uç kısmı inceltiyoruz. Çünkü biraz kaba yaptık bunu. Evet, şimdi bunları yapıştırmadan önce şu üst tarafları siyaha boyayıp yapıştırırsak daha kolay olur. Sadece şu bölümü, şu kadarlık bölümü siyah boyamamız yeterli. Gerisini yapıştırma işleminden sonra yaparız. Evet, şimdi şey yapacağız. Şu bölümümüzü, parçalarımızı yapıştıracağız. Şeyle, beyaz tutkalla yapıştıralım burayı.
Şuraya da parlak karton yapıştırmam gerekiyordu. Unutmuşum. Yine de işlem bittikten sonra yapıştırmayı deneyeceğim. O yüzden önce şu iç kısmı kırmızıya boyuyorum. Şu alt kısma da uygun şekilde parlak kartondan, aynalı kartondan kesip yapıştırdıktan sonra çalışmamız bitmiş oluyor. Bu bölümü çekmenin çok gereği yok. O yüzden çekmeyeceğim bu bölümü. Evet, çalışmamız burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.